Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maçları nasıl ücretsiz indireceğiz, izleyeceğiz, onu göstereceğim size. Öncelikle buraya Connect Play A P K yazacağız. En üsttekine tıklıyoruz. Aşağıda A P K indir yazıyor. Ona tıklayınca indir yazıyor. Ona basınca indiriliyor arkadaşlar şu an. Gördüğünüz üzere indirme işlemi tamamlandı yazıyor. Onun üstüne tıklayınca yükleye basıyoruz. Aç'a tıklıyoruz ve buradan açılıyor arkadaşlar. Liste bir. Bein Sports bir oynat. Buradan açılıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Liverpool açısından biraz dezavantajlı görünüyor sanki. Uzun mesafeli pas anlamında.
Gelmesi için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.